Abla şöyle omuzlarıma güneş kremi sürer misin? Dön. Dön süreyim. Abla şezlongda uzanırken çeksene. Bırak beni ya. Allah Allah, geldiğimizden beri onu sür bunu çek. Salak. Nasıl çıkıyorum? Mal gibi. Bir dur. Duruyorum. Kıpırdama. Abla hadi son kez şu ağaçlara doğru hadi. Sen de benim fotoğrafımı çeksene. Yan profilden al, buradan daha güzel çıkıyor. Sen de mal gibi çıkıyorsun. Senin kadar değil. Tamam, çok güzel çıkıyor. Ben böyle havaya bakarken al. Bitkiye tutuyormuşum gibi çek. Abla! Ne haber mal? Valizimi al. Annemler nerede? Komşuda. Bırak valizimi. Abla yeni bir şey var mı? Ona bakıyorum. Almadım yeni bir şey. Kapat. Oha, kış boyu bunu aradım ben. Onu ben koymadım ya, annem koymuş. Ben ne yapacağım senin kıyafetlerini? Annemi çağır komşudan. Ablam geldi de. Oha! Sen benim yatağımda mı yatıyorsun ben yokken ya? Abla sadece kıyafetlerimi koydum. Boklu kıyafetlerini yatağıma koyma. Kaldır çabuk. Kaldır. Dolaba bak. Ya sen salak mısın? Niye benim tarafımı kullanıyorsun? Alacağım. Gerizekalı, öldük mü geleceğiz herhalde. Mal. Çıkar hepsini. Ah, buzdolabına bak. Her şeyiniz de var anasını satayım. Kettle'ı yeni mi aldınız? Evet. Çay koy, açım ben. Keşke hiç gelmesen. Sus, tekmelemeyeyim seni ha. Maymun. Aa, al şu çantamı, geberdim. Bakma öyle. Az camı aç, ne kokuyor bu ev ya. Tamam, açarım şimdi. Şu yastığı ver de sırtımın arkasına koyayım. Al. Hareket ediyor. Teyzesi gel bak, hareket ediyor, gel. Bak burada götü var. Geçen gün de dokundum ya. Sen niye geldin bugün? Gelmeyeyim de ne yapayım? Görümcemin benden çıktığım var. Çocuk ona benzeyecek. Allah'ını seviyorsan şu ayaklarımı bir masaj yapsana. Davul olmuş davul, baksana. Az dokun, az dokun. Abla tamam, uzat bana doğru. Getir. Sence kilo mu ödem mi? Hangisi? Yani ödem gibi ama kilo gibi de anlayamadım pek. İnsan bir anda kilo der mi? Salak, duygusalım bilmiyor musun? <laughs> Abla tuzu uzatsana ya. Domatesi dökeyim. Şu hayat senin kadar sevsek ya. Gerçekten bak. Gece saat 4. Ağzında rujun. Oh. Nasıl bu kadar seviyorsun? Abla senin gibi mi olayım ya? Bütün Ramazan'ı zehir ediyorsun hepimize. Kalk karşıma. Kalk, ben seni görmek istemiyorum. Kalk. Kalkmayacağım. Çay getirsene, çayım bitti. Hizmetçin mi var ya? Kalk kendin al. Allah Allah. Bak yemin ederim uykum var burada. Ağzına bir tane yapıştırırım seni. Yok ya. Yapıştırsana. Zekalı ya. Ben yapmıyorum sarma ya. Yapma maymun. Tutmazsan tutma. Sanki bize tutuyorsun.
Sen kime diyorsun ya? Ha?
Ben yemiyorum ya.
Köpek. Bok ye. Anneciğim bak Gülsüm teyzen ne ikram ederse etsin toksun, tamam mı? Evde her şeyimiz var. Tamam tamam. Toksun, daha yeni yedik, tamam mı? Hadi zile basalım. Aa, sürpriz, biz geldik. Kız hoş geldiniz. Gel oğlum. Bak pilavım var, çorbam var, hemen getireyim açsanız ha. Kız sana yemin ediyorum bak sofrayı mutfakta bıraktım öyle geldim. Aa yeni kaldırdım ya. Gel otur iki lafın belini kıralım gel. Anne ben pilav yiyeceğim. Canım pilav çekti. Olur mu, yeni yedi. Yeni kaldırdık ya, mantı yaptım sana. Çorba yaptım, yeni kalktık ya. Çocuk işte vallahi dışarıda hep böyleler. Kız bitmezse dur getireyim çocuğa. Çok az koy, şu kadar falan çok azıcık koy. Çünkü tok yedi yani. Ben seni kapıda uyarmadım mı ya? Anne canım pilav çekti. Zıkkım ye, ben pilav yapmıyorum bu evde. 40 kilo dedikodu verdin. Zıkkım ye zıkkım. Zıkkım ye. Gerizekalı. Ay ama sen mi vardın tuvalette? Niye partiye giriyorsun? Nereden bileyim ya burada olduğunu? Gerizekalı, bir yere gittiğimiz mi var? Ya odada olacağım ya tuvalette. Abla ne bakıyorsun öyle ya? Sana mı bakıyorum? Bana bakıyorsun, nereye bakacaksın? Duvara bakıyorum. Bu çöplerini kaldır buradan, hizmetçin mi var? Alacağım şimdi. Bunları buraya asma ya. Abla asacak başka bir yer mi var? Gerçekten koca bir eşek geviş getiriyor sanki karşımda. Keşke böyle tam kapanırken seni kapıda bıraksaydık. Seni bıraksaydık. Gerizekalı. Abla, bu beyaz ayakkabıları nereden aldın? Çok güzel. Pazardan aldım 40 liraya. Sakın giyinme. Abla giyinmeyeceğim. Beğendim sadece. Beğenme eşyalarımı. Zaten alacağım kendime. Seninkinde gözüm yok. Satayım sana 50 liraya. Abla sen zaten 40'a aldın. Niye bana 50'ye satıyorsun? Benim ayaklarım girdi ayakkabıya. Kıymetlendi. Yok ya. Peynir kokulu ayaklarına para mı vereceğim bir de? 30 yapalayım. En az 40'a satarım. Abla zaten 25'im var. 5'ini de babamdan alacağım. İndirim yap azıcık. Ayağımız alışsın. Tamam hadi 30 lira. Param vardı ki seni kandırdım. <laughs> Salak ben 20'yi aldım. Anne ya. <laughs> Çağıralım Efe abinle oyunlar oynayın olur mu? Tamam. Efe abisi Veli geldi. Getir oyuncaklarını. Anne sen oyuncaklarını Veli'ye verme demedin mi ya? Kız Aysu. Kız yok ben Veli'ye verme demedim. Aşağıda deli bir adam var. Deliye verme dedim aşkım, yanlış anlamış. Tabii ki oyna Veli'yle, o senin arkadaşın. Kız sen neler yapıyorsun?
Anne.
Efendim. Ay, kavga ettiler herhalde ha? Aa, Veli bana vurdu. Hayır anneciğim, o senin arkadaşın, vurmaz sana. Vurdum vurdum. <laughs> Aşkım madem vurdu sana sen de vursana bir tane. Ne saklanıyorsun köşeye salak gibi? Ben de vurdum ama önce o vurdu.
Aferin, altta kalma. Aferin, bak Nimet teyzene. Bana bir tane vursun bakayım, alırım ayağımın altına. Al alabilirsen bir daha Nimet teyzene. Sakın ezdirmiyorsun kendini.
Kız geleyim mi?
Tamam. Hadi oynayın şimdi, hadi bakalım. Vurmak yok, vurmak yok.